Evet arkadaşlar, bugün sizlere duygularla ilgili bir kitap serisinden bahsedeceğim.
üç, iki, bir kayıt.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok sevdiğim bir kitap serisinden bahsedeceğim. Arkadaşlar ayrıca duygular ve hayvanlardan bahsediyor. Arkadaşlar burada bir sürü bir seri var. Ben size şimdi birkaç tanesini göstereceğim. Aslında hepsini göstereceğim. Utangaç köpek Kaya, Öfkeli örümcek Rıza, Mutsuz kedi Dila, Korkak kuş Sema, Kıskanç kurbağa Eda. Evet arkadaşlar, bu bir koleksiyon. Arkadaşlar hepsinin başında şu yazıyor. Merhaba, benim adım Leyla. Size bir hikaye anlatacağım. Beğenirseniz nala yazıyor tüm kitapların başında bunu. Arkadaşlar mesela Eda çok kıskanç bir kurbağa. Sema çok korkar. Dila çok mutsuz. Rıza çok öfkeli, böyle her şey sinirleniyor. Kaya da çok utangaç. Arkadaşlar mesela Rıza. Mesela şu anda gözümü kapatıp rastgele bakıyorum. Kolay mı sandınız bu kadar bunca hayvanla aynı evde yaşamayı? Hele benim gibi yaşınız olduysa seksen altı. Onları beslemek, yıkamak ve uyutmak işin en kolay tarafıymış. En zor tarafı tuhaf kişilikleriyle uğraşmakmış. Ne, ne de olsa her birinin huy suyu farklı diyor. Ondan sonra mesela Dila'dan da bir tane rastgele yapalım. Bizim Dila susamış geçenlerde. Bana su verecek kimse yok mu bu evde? Diye seslendiyse de malum malum herkesin kulakları tıkalı artık Dila'nın isteklerine. Utangaç köpek Kaya yine rastgele. Sonra sahnede sinek Feza belirmiş. En çok ben eğlendireceğim misafiri. Güzel bir şarkıyla ortalığı yatıştırmak istedi. Keşke vızıltıdan başka bir ses çıkarabilseydi. Sema kuş. Hop! Hemen heykel oldu yine. Ve düşündü kendi kendine. Demek balık Sefa da Dila'dan kaçmak için akvaryuma döndü az önce. Arkadaşlar heykel oluyor böyle. Ha, korkak, zaten korkak Sema. Arkadaşlar böyle her şeyden korkuyor. O yüzden böyle mesela kedi yanına yaklaştığında böyle heykel şey yapıyor. Son kitap. Kıskanç kurbağa Eda. Eda hop diye zıplamasın mı? Ne var yani, ben de yaparım aynısını diyerek kendini Kaya'nın ağzına bulmasın mı? Kaya'nın böyle ağzı açık Kaya köpeği. Dila da böyle böyle onların yaptığı şeyleri yapmaya çalışıyor. Çok kıskanıyor. Diğer evinde bir sürü hayvan var. Bir sürü hayvan olduğu için onları da kıskanıyor tabii.
Yani arkadaşlar arkasında da şöyle yazıyor. Leyla Fontaine'den Öyküler. Merhaba, benim adım Leyla La Fontaine. Torunun torununun torunuyum. Evet, evet, şu bildiğiniz La Fontaine, hani hayvan hikayelerinden biz insanların ders çıkarmasını bekleyen meşhur yazar var ya işte. O ben. Onun masallarını dinleye dinleye büyüdüm. Damarlarımda taşıdığım kan mı yoksa kader mi bilinmez. Zaman içinde evim hayvanlarla dolup taştı. Tıpkı La Fontaine hayvanları gibi benim evimdekilerin de çeşit çeşit huyu vardır. Kime güler, kimi ağlar, kimi kızar, kimi korkar. Yıllardır bu hayvanlarla aynı çatı altında yaşıyorum. Dedemin dedesinin dedesinden kalan alışkanlıkla hikaye anlatmaya da bayılıyorum. Var mısınız dinlemeye? Diyor. Arkadaşlar şöyle mesela arkadaşlar. Etrafında bunca hayvanı görünce hepsini ben toplayıp getirdim sanmayın. Her birinin burada olmasının tesadüf eseriymiş. Sinek pencereyi açık unuttuğu bir gün uçuvermiş içeri. Örümcek ise bir sabah yedide bacadan aşağı inmiş. Kedi yılışla yılışla içeri girdi yağmurlu bir günde. Köpeği kim bilir kim bırakmış arka bahçeme. Kuşu kardeşim hediye etti. Balığı ise uzaklardan bir kuzen. Fare, kurbağa, kirpi kurtulamadım gitti. Tümünü besliyorum mecburen diyor. Evet arkadaşlar, ben bu koleksiyonu gerçekten çok seviyorum. Yazan Tülin Kozikoğlu, Leyla Fonten Öyküler, sekizinci baskı. Evet arkadaşlar, böyle tarz kitapların gelmesini istiyorsanız şu alttaki beğeni butarsanız basarsanız çok sevinirim. Kitaplara kalın.